Kendinizi hasta hissediyorsunuz ama psikiyatriste gitmekten ve onun verdiği ilaçlardan korkuyorsunuz. Neden korkuyoruz? Şöyle bir bakalım. Acaba doğru bilinen yanlışlar neler? Bu konuda 5 önemli yanlış var. Birincisi, bu ilaçlar şişmanlatır. Hayır, psikiyatrik ilaçlar doktor kontrolünde kullanıldığında her ilaç şişmanlatmaz. Çünkü doktor size şişmanlatmayacak ilaç verir. 2. Bu ilaçlar uyku yapar. Hayır, seçilen ilaçlar, doktorun seçtiği size önerdiği ilaçlar doğru kullandığınızda gün içinde uyku yapmaz. Uyku yapmadığı gibi normal hayatınızı götürebilirsiniz. Üçüncüsü, bu ilaçlar aşırı yorgunluk yapar, hiç enerjim olmaz. Hayır, bu da büyük bir yanlış. Bu ilaçlar yorgunluk, bitkinlik yapmaz. Hatta canlandıran ilaçlarımız var. Doktorun bu ilaçları seçip size vermesi kendinizi canlı ve iyi hissetmenize yol açar. Dördüncüsü, adım hastaya çıkar, işimden olurum. Hayır, hasta hekim ilişkisi çok gizlidir ve sizin adınız reçetelerde bile mutlaka korunur. Zaten kişisel verilerin korunması var. Sizin için hiçbir sorun yaratmaz. Beşincisi, ben bu ilaçlardan kurtulamam, hayat boyu kullanmak zorunda kalırım diye düşünüyorsanız bu da büyük bir yanlış. Çünkü bu ilaçlar uzun süre kullanılmak zorunda değil ve siz kısa bir süre kullanıp tedavi olduktan sonra doktorla birlikte bu ilaçları kesebilirsiniz.